Evet arkadaşlar, maalesef bugün çok gülmüyorum çünkü ciddi bir konudayız. Bugün Labubu açıyoruz. Evet, çok ciddi bir konu benim için. Şimdi ben bunu dinosi nokta com'dan aldım. Orijinal. Ee, ben şuradaki mor olanı görüyor musunuz? Onu istiyorum.
Hı hı.
Olmazsa da diğer şunu istiyorum. İnşallah onlardan ikisinden biri çıkar. Çok uzatmadan <laughs> açacağım çünkü çok heyecanlıyım. Durun, direkt şuradan açayım. Paketi. Çok heyecanlıyım.
Oo, paketten gözükmüyor renk. <laughs>
Evet, gözüküyor. Orijinaller böyle oluyor. Bismillah. İstediğim çıktı. Ne şanslı insanım.
Çok güzel.
Hayatımdaki tüm şansı buna kullandım galiba.
<laughs>
Çok tatlı.
Evet, hadi kameraya gösterelim. Böyle kulakları falan çok şirin. Gözleri, dişleri, ayakları dönüyor galiba.
Galiba öyle.
Hı.
Ben bir dakika. İçinden kart da çıktı.
Renkli renkli. Çok şirin.
Kart da çıktı.
Ah, kart çıkmış.
Böyle onun renginde kart.
Şans yazıyor üzerinde.
Şans yazıyor tamam.
Evet. Neymiş bunun adı? Aa, evet, adı şansmış meğer.
Bir de bildiğimiz üzere böyle çantayı takmak için aparat.
Aa evet. Neslişah da çantasına çakıp takacak galiba.
Başka bir şey yok. Evet, çantama takacağım bir de. Başka içinde gördüğünüz üzere bir şey yok.
Hı hı.
Bana bu çıktı, yumuşak. Ee, bu arada çantayı takmak için şuraya takıyorsunuz o aparatı. Sonrasında da çantanıza takıyorsunuz, ipine falan takıyorsunuz. Kartı da sizde kalıyor.
Peki buna bir isim vermeyi planlıyor musun labubuna?
Hiç planlamadım ama vereyim.
Belki adını şans koyarsın hani Türkçesini.
Olabilir, şans. Güzel.
Peki istediğin renk çıktığı için nasıl hissediyorsun?
Heyecanlı.
<laughs>
Yani açmak için heyecanlıydım. Açınca da heyecanlıyım çünkü istediğim renk.
Gerçekten inanılmaz şanslısın. Onun adı şans ve sen şanslısın.
Evet. Yani ben hayatımdaki tüm şansı bunu kullandım.
Hadi son bir kez göster labubunu. Çok şirin. Bunun kafası dönüyor mu?
Dönüyor.
Çok şirin.
Ayakları da dönüyor. Bir de aşağısında gördüğünüz üzere.
Ayağında da izi var.
Evet. Sormak isteyen varsa soruları yorumda sorabilir. Bay bay.